Es besteht die
K D V için kasada çeşitli seçenekler programlanabilir. Bir yandan hangi vergi oranının standart, hangisinin alternatif vergi oranı olduğu belirlenebilir. Hangi vergi oranının standart olduğuna bağlı olarak yazar kasa veya düğmesi sunar.
Außer Haus. Im Haus.
Bu örnekte dil sistemi varsayılan olarak yüzde on dokuz vergi için yapılandırılmıştır. Bir sandviçi evden satmak için düğmesine basın.
Außer Haus. Außer Haus.
Modu artık etkindir. Şimdi ürün düğmesine basın. Burada da modunun aktif olduğu tekrar görüntülenir.
Außer Haus.
Şimdi ile işlemi tamamlayın.
Bar.
Etkili aralık yazar kasada olarak programlanmışsa, prosedür biraz farklıdır.
Alle vorherigen.
Bu durumda, önce satış öğesini ve ardından düğmesini seçin.
Außer Haus Taste.
Normalde take away yiyecek satıyorsanız, belirli kalemler için indirimli vergi oranı yazar kasada saklanır. Bu durumda evde satış yapıyorsanız, vergiyi değiştirmek için bu düğmeyi kullanın. Sonra makaleyi ayırtın.